Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman yine bayağı bir güncelleme gelmiş olacak. Bu güncellemeleri ve yeni gelecek oyuncu olursa onların analizlerini bir sonraki videoda yapmayı düşünüyorum. Bu arada Capture kartım geldi. Yalnız bir kötü haberim var. PlayStation 4'te hiçbir sıkıntı yok. Konsoldaki oyunları aktarabiliyorum. Herhangi bir yavaşlık vesaire olmadan maalesef ama denememe rağmen iPad ve telefondaki uygulamaları, yani telefon ekranını ve iPad ekranını maalesef almış olduğum dönüştürücüyle denememe rağmen aktarmadı. Bu da bayağı bir aslında biraz moralimi bozdu. Yani ya artık bundan sonra analiz ve transfer videolarında bu şekilde PC'den atacağım. Kalan maç videolarını görüntülü veya görüntüsüz de olabilir. Mota gibi atabilirim. Telefondan oynayıp, tabletten oynayıp. Büyük ihtimalle telefon olur. Tablet çünkü iOS, iPad olduğu için ayrıca uğraştıracak. Yoksa onda daha iyi oluyor oynaması ama. Yani telefondan Mota gibi oynayabilirim. Maçları o şekilde atabilirim. Öte yandan analiz ve transfer videolarını PC'den bu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. PlayStation 4 oyunları yakında gelecek. Devam ettiğim oyunlar bittikten sonra PlayStation 4 oyunlarını da araya alacağım. God of War, Spider-Man gibi oyunlar, düşündüğüm oyunlar. Zaten sahip olduğum oyunları göreceksiniz. Days Gone falan var. PlayStation Plus'a üyeyim bu arada. O yüzden orada bir oyun kıtlığı yaşamayacağız. Bol bol oyun var. Artık PlayStation 4 oyunlarının da gelme zamanı geldi kanalıma. Bunun dışında Dream Team ile ilgili ne yapabilirim bilmiyorum. Belki ileride yine emülatörlere güncelleme gelirse başka emülatörlere falan geçebilirim ama dediğimi yapacağım herhalde arkadaşlar. Mota gibi maçları kendim görünmeden büyük ihtimal görünebilirim ama görünmeden olabilir. Çekebilirim. Evet, analiz ve transfer videolarını bu şekilde PC'den atmayı düşünüyorum yine. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu konu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Ve hemen hadi Easter Cup'ta zaten oynayamadık. Bitti. Fırsat bulamadım. Devam edelim bari. Böyle zaten iyi de gitme. İlk 3 maçı nasıl kaybettiğimi biliyorsunuz zaten. Habire Santana ile şut çekerken bağlantı gitti falan. Öyle 3 maç öyle gitti. Salinaslı kadroya geçelim.
Oynayalım bakalım. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum. PlayStation 4 oyunları da geleceği için ben de heyecanlıyım. Ben de oynamak istiyorum. Çok sevdiğim oyunlar var. Last of Us var. İşte God of War var. Spider-Man var. Yani Shadow of Colossus var. Efsane oyunlardan. Başka ne var? Tabii ki Uncharted var. Var da var yani arkadaşlar. Biliyorsunuz bir sürü oyun var. PC'de de çok var. Steam'de çok fazla. Zaten bir ara 7-8 videoluk seri hazırlamıştım. Devamını getiremedik. 500 küsür oyun. Yani irili ufaklı. Ama PlayStation'da da güzel oyunlar var. Evet, tek yıldız Platinum Santana kaptanı. Rakibimizi görelim bu şekilde. Genzo'yu oynatmış. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
こんにちは。
Konnichiwa.
よし、やるぞ。負けるか。
Seni geçeceğiz sonra. Bir geçelim bakalım da.
俺の得意技を見せてやる。行くぞ。
Ben yine şeyleri ayarlamayı unuttum bu arada.
俺は絶対に負けません。
Ofans defansa çekmeyi falan.
よし、来い。
Kısa yol atamayı unutmuşum. Şuraya geçer mi acaba? Igawa'yı da geçip.
俺の得意技を見せてやる。行くぜ。
Aoi'yi bayağı kullandık bu arada.
ドロップキックパスだ。
İyi. Igawa ile eşleşmedik.
俺が止める。
Güzel güzel. Vur gitsin. İlk şutumuzu çekelim.
このシュートをゴールにぶち込む。
Diaz'la.
これで勝負ありだ。
Evet.
よし、来い。
Bekliyoruz rakibi. Akşama da Rise of videosu var arkadaşlar bu arada.
俺の魂のプレーを見せてやる。
İlla tutacaksın yani. İyi de full body standing çalışmıyor. Master catching çalışmıyor. Diaz'ın ceza sahası içinde %20 statları artıyor. Yine de tutuyor bu Genzo ya. Ben de mi kaleye onu alsam, ne yapsam?
よし来い。負けるか。
Tabi normalde alıyorum da şey için diyorum, biliyorsunuz bu turnuva için diyorum.
絶対に負けん。よし、やるぞ。
Şöyle yapalım mı? Bravo. Ama top gentle'da rakipte.
来てみな。
Hadi bakalım.
ドリブルにリズム取られる前に行くぜ。
Güzel.
どうだ。行くぞ。俺と勝負とはいい度胸だ。
Buradan da direkt vuralım. Genzo'nun enerjisini bitirmezsek golü zor atarız.
行くぜ。ロベカラさん、行きますか。せーの。これが俺たちのツインシュートだ。いけ。よし来い。
Genzo'yu bekliyoruz. Full power basmaz umarım. Otomatiğe bıraktı. Full power geldi. A1 yumruk mu? İlginç.
中途半端にキャッチングに行くよりは思い切ってパンチングだ。それ、うわ
Bana gel. Nerede?
俺は絶対に負けません。僕が仕掛ける。
Çalım atacak tabii ki. Ya şu tuşları ben nasıl yerleştirmeyi unuttum ya.
スッキーってチャンスメイクだ。行くぞ。それ。
Arigato. Nasıl atmadın auto intercept? %50 vardı. Arigato.
ありがとう。
Bu nasıl iş la? Pas atacak adam yok. Buraya atsam.
気を引き締めていきましょう。
Ya yapma ya. Yetişemedik Aoi.
行くぞ。よし来い。よし来い。行くぞ。
Şeyin sıkıntısını yaşıyorum. Kısa yol atamamanın tuşlara. Ne güzel düzenli bir şeyimiz vardı.
やらせない。
LD Player'da.
準備はできたよ。全力で行くぞ。
Bir güncelleme geldi oyuna. Ve LD Player'a sıkıntı oldu. APK'sını falan indirip dene diyenler var. Belki o şekilde yapabilirim. Golü yedik bu arada. Bunlar kesemedi. Golü yedik. Rainbow attı rakip.
最強のシュートを作るんだ、サンタナ。
Verkaç'ta.
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。よし来い。
Ne kadar forvet killer olursan ol. Kurtarabilir misin bunu? Çok zor. Salinas. Bir de gümüş kritik atıyor.
止める。行くぜ。
Kurtardı ve helal. Helal. Aa.
俺が勝負する。
Maçapa yakalanmadı. Bravo.
よし、一気に行くぞ。行くぞ。負けるか。勝負だ。
Şöyle yapalım. Büyük ihtimal değemeyecek bunak.
やらせない。俺はただゴールを目指す。
Ama uzadı ilk yarıya.
反動収束人法。お前とは体全体の鍛え方が違うんだよ。
Oo. Oo. Bravo bunak. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlayacağız. Bakıyoruz rakibe. Rakibi bekliyoruz bakalım hala. Ayar mı yapıyor, ne yapıyor, oyuncu mu değiştiriyor? Bu takımda da pasör adam yok ya. Bir Aoi var yani. Çalım ve pas atabilen. Onun dışında yok, o sıkıntı. Oto interceptçileri dizdik. İkinci yarı başladı. Haydi bakalım.
負けるか。よし、やるぞ。
Ben bunu alsam ne yapabilirim ki? Alamadık zaten. Kime attı? Schneider ama.
ドロップキックパスだ。
Santana'ya mı? Oto interceptçiler hadi. Oho.
絶対に負けん。
Bununla yetişir misin? Öyle yaptık bakalım.
抜かせるか。
Bravo Izawa. Attık ama. Ya arkadaş. Ne kadar gıcık bu PC'de oynama işi ya. Ben blok yapacaktım ya. Neyse iyi ki yapmamışım.
俺がフィールドのチャンピオンだ。
<laughs>
そんな。見たか。
Ah, Aoi geldi.
俺がみんなをフォローしなくちゃ。よし来い。俺は絶対に負けません。切り抜けてみせるぞ。
İkisini de çalımlayacak herhalde. Büyük ihtimal ikisini de çalımlayacak.
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。くそ、やっぱりサッカーは楽しいな。こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。やっぱりサッカーは楽しいな。
Michael gol atabilir Salinas'a.
俺と勝負はい い度胸だ。
Gel bakalım şimdi.
僕が仕掛ける。
Gel bakalım şimdi. I'll stop you.
わしが止める。
Ashiga Tomero.
俺を倒すなんて10年早いんだよ。
Buna Hidden ve Bond gelince bayağı iyi olacak bu Radunga arkadaşlar. Ya at artık at.
行くぜ。相手は僕 がさせてもらうよ。
Basıyoruz at artık ya.
来やがれ。
面白くなってきたぜ。
Kaptırdık yine topu.
ボールを狙って
A kaymayla alıyor adam. S pası. Tabi kritiği var.
いくよ。
俺と勝負とはいい度胸だ。
切り抜けてみせるぞ。
Bu beni geçerse kaleye kadar gider. Onun için kayma yapacağım.
行くぜ。俺はこれで対応する。直角ディフェンス。
Ya basıyorum atmıyor. Gerçekten
僕が相手だ。
çıldırttı beni ya ama. Bu kadar da olmaz ya. LD Player'da bu kadar yaşamıyordum bu sıkıntıyı ya.
これは紳士だけがなせるパスワードだ。ダンディーに決めるぜ。
Uzatmaya gidecek. Biz de.
俺がフィールドのチャンピオンだ。見たか。
誰にも邪魔はさせねえ。
俺が止める。
焦らなくたってみんながついている。
Bildi.
よし、ここでやられるわけにはいかないんだ。トスか。
Uzatmaya gidecek. Oynanır ki, oynanmıyor ki oyun. O kadar şey oluyor ki donmalar oluyor.
この俺を忘れちゃ困るぜ。甘いぜ。
Çok donuyor ya. LD Player'da yağ gibi akıyordu oyun.
Zaten PC'den oynamak sıkıntı ve zor. Bir de böyle emülatörde donma olduğu zaman tam sıkıntı oluyor. Ben en iyisi Mota gibi yapayım arkadaşlar. <laughs> Görüntüsüz telefondan. Dediğim gibi analiz ve transferleri de buradan PC'den yaparım.
ベンチに座ってるだけだとケツが痛えしな。
Bak pas atmadım ki ben. Pas atmadım ki ben orada. Adamı çektim. Ya gerçekten yok ya. Yani emülatörde oynadığıma bin pişman oldum. Bu BlueStacks gerçekten kurduğuma yine pişman etti beni ya.
後悔す るなよ。
僕が仕掛ける。
Pişman etti. Resmen pişman etti. <laughs> Top gidene kadar ilk yarı bitti. Alsan şaşarım zaten.
負けるか。勝負だ。
Gidiyor Michael'a gidiyor. Top rakibe gidiyor. Bize de gelmiyor hiç. Arigato.
俺がみんなをフォローしなくちゃ。
Son şans.
勝負だ。
後悔するなよ。
İçeride mi dışarıda mı? Haydi bakalım. Bilemedik.
行くぜ。俺はこれで対応する。直角ディフェンス。
Maalesef bitiyor öyle. Emülatörün beni sinir ettiği bir başka maç daha sona eriyor arkadaşlar. Yok, böyle oynanmaz bu şeyde, BlueStacks'ta oynanmaz. Onu anladık. Onu anladık. Şöyle ana menüye dönelim. Videoyu da burada bitirelim. Evet, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.